Şimdi Gümüşhane Torul ilçesine bağlı Yalınkavak köyündeyiz.
Yalın
Yanımızda bu köyün e, insanı, kardeşimiz Mutlu Ayhanlı var. Şimdi bu Mutlu kardeşimizin tabii e, geçen sene, geçen sene yok kaç, iki, ha bu senenin, evet geçen yaz, bu yaz diyelim, başına bir hadise geldi.
Yok, on dört Haziran iki bin yirmi iki bu sene. on dört evet.
Hadise dediğimizde şu, yıldırım düştü, kaç?
Yıldırım düşmesi sonucu. kırk üç hayvanım telef oldu.
kırk üç tane keçi miydi?
Evet, kurbanlık keçi.
Ha.
Teke yani keçi.
Evet, şimdi kırk üç hayvanı telef oldu. E şimdi bu köyde yaşayan insan, bunlar zaten dar gelirli insanlar. Bunlar o hayvanlardan elde ettikleri kazançla hayatlarını idame ettiren insanlar.
Evet, evet.
Doğal olarak kırk üç tane hayvan büyük bir meblağdır. Bugünün parası kaç lira bu?
iki yüz bin lira zararım. Hep kurbanlık hayvanım öldü.
Evet, yani iki yüz bin lira civarında bir zarar oldu.
Evet.
Şimdi zarar oldu, tamam, e, mağdur olmuş bizim insanımız, bizim memleketimizin insanı, Türk ve Türkiye vatandaşı, askerliğini yaptın mı?
Evet, evet. otuz yaşındayım.
Yaptın. Bu devlete vergi veren, askerliğini yapmış, gelmiş köyünde hayvancılık yapan, geçimini ondan sağlamaya çalışan bir kardeşimiz.
Evet.
Peki sen e, bu olaydan sonra kurumlara, her yere müracaat ettin mi?
Evet, her şeyin belgelidir başkanım. O on beş Haziran iki bin yirmi ikide ilk Kaymakam Bey'imize gittik.
Nereye gittin, müracaat ettin? Tamam.
Torul Kaymakamlığımıza gittik. Fondan bize e, müracaatımız üzerine bize on bin T L bir nakdi yardım hesabımıza yatırıldı.
Yani bir hayvan parası neredeyse yani, evet.
Evet, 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 evet. Ondan sonra
Ondan sonra bir şey gördün mü sen?
İl Tarım Müdürümüz vardı. E, o şimdi tayini çıktı.
Tamam.
Elimizden gelen her şeyi yapacağız dediler ama lafta kaldı.
Şimdi e, valilikle görüşüldü.
yirmi altı Ağustos iki bin yirmi ikide gittim. Ben tarih tarih her şeyim benim mevcut.
Tamam.
yirmi altı Ağustos iki bin yirmi ikide de gittim. Vali Bey'le de görüştük. Muhtarımız Ahmet Terzi de bizimle birlikteydi. Vali Bey'in bize söylediği şu: on bin liracık neyinize yetmiyor. Böyle elinin tersiyle iter gibi konuşması zaten o ayrı bir sıkıntı.
Hı.
Ee, biz bundan muzdarip olduk.
Sen bu derdini derdini dinleyen olmadı anlaşıldığı kadarıyla.
Muzdarip olduk. Evet, evet, evet.
Evet.
Ya biz, ben mağdur oldum. Benim oğlanca zaten hayvanım gitti. Geriye kalmıştı yirmi üç tane. Onu da şimdi kattık bir arkadaşa. Yarısını sattım. Şimdi ben mağdur oldum. Ben e, çiftçi olarak zararımın karşılanmasını veyahut ne şekilde bir el el uzatılmasını bekliyorum.
Anladım. Anladım. Şimdi e, bak burada çok önemli bir şey var. Devlet Böyle zamanlar için var.
Öyle öyle evet.
Afettir, efendim yangındır, depremdir, seldir, böyle işte doğal afettir, yıldırımdır vesaire. Sonuçta vatandaş doğa olayları, yani engellemek mümkün değil ama mağduriyetler oluşuyor. Devletin özelliği böyle zamanlarda vatandaşın mağduriyetini gidermek, yaraları sarmak, telafi etmek e, ve e, vatandaşın işte huzurla, mutlu e, bir şekilde hayatını sürdürmesini sağlamak.
Evet.
Şimdi burada da bakın buralar şöyle bir gösterelim şeyleri. E, burası zaten hayvancılıktan başka bir şeye uygun olmayan e, bölge.
Öyle öyle.
Burada yapılması gereken hayvancılık, e, yani e, esası bir de küçükbaş hayvancılık.
Evet, evet.
Şimdi e, buradaki insanların devletten doğrudan bir katkısı, e, bir destek aldığı bir konu da yok.
Evet.
Kendi emeğiyle, kendi e, çabasıyla ayakta durmaya çalışıyor. Devlete külfet değil. Kendi yapıyor, kendi kazanıyor ama her şeyiyle.
Her şey, her
Şimdi emek veriyor. Bakın bu dağlara, bu araziye sahip çıktığı için bu insanlara devletin aslında para, maaş bile bağlaması lazım. Yeter ki vatan toprağına sahip çıkın diye.
Aynen öyle. Evet.
Ama şimdi ne oldu? Bakın kardeşimizin işte başına gelmiş e, bu bir büyük bir diyelim afet. Yani hayvanların kırk üç tanesi yıldırım düşmesi sonucu telef olmuş. Neredeyse bir seneye yakındır uğraşıyor, boğuşuyor, çalmadığı kapı kalmamış.
Hayır. Evet, evet.
Yani gitmediği insan kalmamış. Sonuçta kimse elinden tutmamış. Biz de bize düşen görev de işte böyle dertleri olan hemşerilerimizin derdini kamuoyuna anlatmak, ilgililerin tekrar dikkatini çekmek.
Evet, doğru.
Bakın bu ülke zengin ülke, bu ülke büyük ülke. Milyarlarca lirayı insanlara, iş adamlarına, ona buna peşkeş çekip para dağıtanlar. Torul'un Yalınkavak köyünde yani bir garip, Mutlu Ayhanlı kardeşimize hayvancılık yapan bir insana el atmaktan aciz mi? Değil. Ama buna duyarlı olmak lazım. Kim duyarlı olacak? Bu şehrin milletvekilleri, bu şehirde iktidarın siyasi temsilcileri, bu şehirde mülkü makamlar, valisi, kaymakamı, böyle e, sürekli onu yapacağız, bunu yapacağız vaat demeyle olmuyor.
Evet.
İnsan mağdur, bu mağduriyetini gidereceksiniz kardeşim. Hayvansa hayvan vereceksiniz, paraysa parasal yönden e, bu mağduriyeti çözeceksiniz. Bunu buradan ifade ediyorum, yetkililere sesleniyorum. Lütfen insanlarımızın sorunlarına duyarsız kalmayın. E, bu memleket hepimizin, bunlar da bizim evlatlarımız. Gümüşhane'den, Yalınkavak köyünden herkese selamlar, saygılar.